Sen bana bu Antep'i dar ettin, zindan ettin.
Mutlu değilim merak etme yazarken bu satırları. Sıradansın benim için ama unutmadım olanları. Bana senden kalan sevgin değil yaptıklarındı. Giderken attığın o lanet kahkahalarındı. Diyebilirsin şimdi madem sevmiyorsun yazma lan. Sen öyle biri gittin ki kolay saat sende yalan. Boştu dünyam sarım yanıma gelene kadar oydu kurtaran. Yokluğunda sıfıra düştü değer bir çok mu artıran? Bak gördüğün gibi başkasını seviyor bu kalp. Çak çakmağını sigaraya kal bir duman. Yırt ben gibi olan resmin kalmasın. Sev sen de sev, ne olur bırak yakamı. Deneme sakın mutluluğumu bozma çabasına girme hiç. Yapamazsın çünkü sen tektin şimdi sade hiç. O benim kıymetlim, kalbimin prensesi. Senden olsa olsa para üstünden sonra verilen bir fiş. Evet zindan artık buralar, geri ver gençliğimi. Birçok şey unuttum sende, misali kalbimdi. Kazandıklarım da oldu, hak yemek günah tabi. Sen yalanı öğrettin, kutlamak gerekti. Haydi bir alkış çalalım gidişinin şerefine. Haydi birkaç söz yazalım, olur belki aleyhine. Beddualarım değil, dualarım seninle. Sen beceremedin be kızım, delikanlılık bu işte. Haydi bir alkış çalalım gidişinin şerefine. Haydi birkaç söz yazalım, olur belki aleyhine. Beddualarım değil, dualarım seninle. Sen beceremedin be kızım, delikanlılık bu işte. Delikanlılık bu işte.
Gördüm yakanken, sebebim oldun benim gencecik bir fidanken. Nasıl kıydın bana sen, el mi gördün yakınken? Sebebim oldun benim gencecik bir fidanken. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen ya. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen ya. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen ya. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen ya.